Tamam, tamam.
Bak bu gece yaş günüme gelmezsen bir sene boyunca ağlarım sonra.
Tolga, ilk dans benim. Sakın unutma, olur mu?
Patron beni kovmadan gidin artık. Söz, geleceğim.
Hadi.
İyi akşamlar.
Beni öpmeyecek misin?
Ne?
Kesin ulan şu müziği! Aşağı inersem görürsünüz ha!
Her şey için teşekkürler.
Hadi gidelim.
Allah Allah! Bu işler sokaklara mı kaldı be?
Hadi yarına.
Hadi ne olur gidin artık, yoksa birazdan ortalık karışacak.
Aman.
<laughs> Hadi.
Hoşça kal.
Güle güle. Siz daha uyumadınız mı babacığım? Neden karanlıktasınız?
Yarından itibaren bu evi terk edeceksin. Seni artık bu evde istemiyorum. Benim yaşamıma uyum sağlamıyorsan, kendi hayatını bu evin dışında idame ettireceksin. Kendi evinin önünde sokak kızlarını öpecek, komşularının yüzüne gururla bakacaksın.
Benim oğlum ha!
Oğlumuz bize ne yaptı bey? Bu kadar baskı yaptın da bir gün karşı mı geldi? Bir laf mı etti, ne yaptı?
Daha ne yapsın kadın? Gelip başıma oturacak değil ya!
Allah bize melek gibi bir oğul verdi. Sen kıymetini bilmiyorsun.
Sen ne konuştuğunu farkında mısın kadın? Asi arkadaşlarıyla evimin önüne gelecek, sokak kızlarıyla evimin önünde öpüşecek, ben komşularıma ne derim? Onların yüzüne nasıl bakarım?
Yirminci asır bitiyor bey, yirminci asır. O da genç, onun da eğlenmeye hakkı var.
Eğlenceymiş. Biz gençliğimizde kadın yüzü mü görüyorduk? Senin bile yüzünü gerdek gecesi gördüm. Yalan mı ha? Yalan mı?
O zaman başka, bu zaman başka bey.
O zaman bu zaman yok. Dünya aynı hızla dönüyor. Ahlak ve namus değişmez. Değişen insanlardır. Çıldırmış gençlik! Sokakta karı öpen gençten bu memlekete ne hayır gelir ha? Sen de zamana uyduysan sana da güle güle! Ah!